Merhabalar, ben Beylikdüzü Kolan Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doktor İnci İnce. Zona hastalığından bahsetmek istiyorum. Zona hastalığı halk arasında gece yanığı ismiyle de bilinen viral döküntülü bir deri hastalığıdır. Vücudun belli bir bölgesinde görülen, kızarık zemin üzerinde su dolu kabarcıklarla seyreden, kaşıntı, ağrı, yanma ile belirti veren deri hastalığıdır. Zona hastalığı varicella zoster virüs sebebiyle oluşur. Varicella zoster virüs aslında su çiçeği virüsüdür. Su çiçeği geçirmiş bireylerde bu virüsün vücutta latent halde saklı kalarak ileriki yaşlarda çeşitli tetikleyici faktörlerle vücut direnci düşmesi, stres, yorgunluk, yaşlılık gibi faktörlerle zona hastalığına sebep olmaktadır. Zona hastalığı şiddetli ağrı yapması sebebiyle hastayı çok rahatsız edip yaşam kalitesini bozmaktadır. Hastanın ilk üç gün içinde döküntüler başladıktan sonra doktora başvurarak tedavisinin başlanması ile bu ağrının şiddetinin ve döküntülerin çabuk tedavisi mümkündür. Vücutta kızarık, kabarık, döküntülü, ağrılı şikayeti olan hastaların dermatoloğa başvurması önemlidir. Tedavisinde de çeşitli antiviral ilaçlar, B vitamini desteği, tedavi edici kremler ve ağrı kesiciler uygulamaktayız. Herkese sağlıklı günler dilerim.